Selamlar. Ben Sedat. Bugün sizlerle birlikte The Forge'a devam ediyoruz. Arkadaşlar en son böyleydik. Demir kazmamız vardı. Ben bu videoda tüm Game Pass'leri alıyorum arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi sağ baştan sayalım. Alalım arkadaşlar. Şimdi diyecek olursanız abi bize de Robux verir misin? Tabii ki kardeşim. Her videoyu like at, yorum at. Zaten her videoda yüz Robux çekilişim oluyor. Nasıl katılmak istiyorum diye sorarsan da yorum yapıyorsun, like atıp abone oluyorsun, video videoyu izliyorsun. Bu kadar basit. Şimdi sırayla alalım hazır konuşmuşken. A- Az kalsın iki kere alıyorduk. <laughs> Alalım. Arkadaşlar hiçbir özelliği bilmiyorum bu arada. Hani ne iş yapıyorlar, ne şey yapıyorlar. Mesela bu double storage'miş. İşimize yarar mı bilmiyorum. Alalım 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 hepsini. Şimdi bakalım daha ne alabiliriz acaba? Hmm, gerekli mi? Bence bunu da alalım. Çabuk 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 çabuk. Tamam, totemler geldi. Hmm, daha ne alabiliriz? Daha bir şey almamıza gerek yok herhalde. Şimdi bize beş bin para verildi arkadaşlar. Ve şöyle ufak bir detaylar da öğrendim. Hani size sırf güzel bir video verebilmek adına. Bu çocuğun gitarını bulmamız lazım. Gizli bir tane yer var. Hemen o çocuğun gitarını bulalım. Hem de siz de görmüş olursunuz. Şimdi daha hızlı koşabiliyor muyduk? Yok, koşamıyoruz. Gidelim gidelim gidelim. Şimdi burada gizli bir yer varmış. Şöyle gittiğimiz zaman. Evet, gördüğünüz gibi dehşet para, X P her şey verdi arkadaşlar. Bu ne diyor? Hmm, kimsin sen? Okey. Hmm. Bir şey, ya ben bununla konuşmak istemiyorum. Heh. Hadi çıkalım buradan. Dur, respawn çekeyim direkt. Bakalım çocuk bize kaç altın verecek. Şöyle hemen respawnımızı çekelim. O sırada bir su yudumlayayım, geliyorum. Hemen yudumlayalım. Arkadaşlar size video çekmeyi çok seviyorum. Robux dağıtmayı seviyorum. Dediğim gibi bununla mı konuşuyorduk? Yok, bu değildi. Şimdi buydu herhalde. Evet. Hadi canım, anahtar verdi bir de. Gidelim gidelim gidelim. Bakalım çantamıza güzel bir şeyler gelmiş mi? Güzel bir şeyler gelmemiş gibi görüyorum şu anlık. Arkadaşlar on level olduğumuzda ikinci dünya diye bir yer açılacakmış. Böyle de ufak bir dipnot. Şimdi bize anahtar verildi. Anahtarla burayı açacağız. Ben gidip açalım. Açalım açalım açalım.
Tamam. Şimdi herhalde daha iyi madenlere ulaşacağız. Dediğim gibi arkadaşlar. Ne kadar istiyor bu? yüz yirmi beş istiyor. Alabiliyor muyuz biz bunu? Yok be. Hiç değmez arkadaşlar. O zaman biz yandaki görevleri yapalım çıtırdan. Bir güzel bir kazma alayım. Ee, spam'a bir gidelim. Çünkü en iyi kazmayı alabiliyorum. Oyunu tam da bilmiyorum da. Hemen gidip bir alalım. Arkadaşlar bu arada bu ırk kötü mü iyi mi onu bir yorumlarda bekliyorum. Şimdi bunu tamamladık. Şöyle güzel bir kazmamızı alalım. Acaba buna rün koyabiliyor muyuz? Arkadaşlar bilmeyenler için rün, e, eşyaları daha işlevsel hale getiriyor. Bakalım rün koyabiliyor muyuz? Rünümüz yokmuş büyük ihtimal. Evet. Rün yokmuş. Olsun. Canı sağ olsun. Şimdi hemen maden kazalım. Yanda görevlerimiz de var. Silahımız cırt. Neyse, kazmamız güzel olduğu için hemen toparlarız. Gidelim gidelim gidelim. Bunların görevlerini de alalım. Çabuk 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 çabuk. Bana görev ver. Sen de bana ver. Tamam, tüm görevleri aldık. Tek atıyor arkadaşlar. Dehşet bir şey. Hemen şöyle bir şey de gördüm. Arkadaşlar bunu unutmayın. T'ye basıyoruz. İndeksi tıklıyoruz. Burada ödüller var. Bunları da alabilirsiniz. Alalım şunları da. Şöyle hızlı hızlı toplayalım. Tamam. Buna tek atabiliyor mu? Yok, buna tek atamıyor. O kadar gelişemedik. Şöyle ikili ikili yer var mı acaba? Onları bir kıralım ya. Dur bunu bir alalım da. Gidelim gidelim. Dur seni istemiyorum. Al. Tamam bak dediğim şey buydu arkadaşlar. Üçlü kırabilir miyiz acaba? Kırdık. Oo! kırk dörtlük bir şey geldi. Dur bunlar bizi öldürür. Bunu alayım da. Tamam. Şimdi ben o keşfettiğim mağaraya gitmek istiyorum. Hemen bir oraya gidelim. Şimdi gidelim. Manam bitti büyük ihtimal. Evet, manam bitmiş. Hmm, mana ne kadar çabuk bitiyor. Zombi çok kötü bir şeymiş. Şimdi güzel bir silah yapalım kendimize ya. Şimdi şunları alabilsek. Tamam, kimse bize bulaşmadan şunları alalım. Arkadaşlar bu oyunun bir ipucu var mı? Abi nasıl güzel silah yapılır? Onları bir söyleyin ya. Çünkü gram bilgim yok. Sadece iki tane şeye baktım. O da short'ta karşıma çıktı, o kadar. Short demişken ee, benim shortlarımı beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz? Onları, onları da yoruma bekliyorum ya. Yorum yazın arkadaşlar.
Tamam. Acaba bu derinliklerde ne var? Gidip bakalım. Gerçi zombi öldürme görevimiz de var da. Dur şunu alalım. Bir şey diyeceğim. Bu kazma o kadar bizi rahatlattı ki. Gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar bir de bu oyunu ben video dışında oynayayım mı yoksa sadece e, YouTube'da mı oynayayım? Ve şey canlı yayın yapsam izler misiniz? Çünkü canlı yayın yapmayı da düşünüyorum da. <coughs> Aha, ışıklı bir taş gördüm. Bunların şansı daha yüksek oluyormuş. Hemen kıralım. Tamam, ben şimdi çıkmak istiyorum. Buradan mı çıkıyorduk? Bakalım. Büyük ihtimal buradan çıkıyorduk. Ha yok. Döndük dolaştık aynı yere gittik. Hmm. Seni biz öldürelim. Puan kasalım. Ama silahımız çok beter ya. Biraz daha maden kasalım. Güzel bir silah yapalım. Şimdi... Yok bunlar dandik. Bunlardan istemiyorum. Şimdi şurada parıltılıyı alayım bir kere. Tamam. Arkadaşlar şimdi oyunun en iyi silahını yapmaya gidiyoruz. İzleyin. Gidelim gidelim gidelim. Buradan mı yapıyorduk? Heh, buradan. Bakalım Game Pass'lerim işe yarayacak mı? Şimdi birazcık... Hmm, hangisi daha iyi? Anlamadım ki. Dur. Şimdi bunlardan bir koyalım. Bunlardan da üç kere koyalım. Bu düşürüyor mesela. Bu multiplay'i düşürüyor. Muz yükseltiyor mu? Muz yükseltiyor. Titan yok. Bu da yükseltmiyor. Hmm, ne koysak ne koysak. Hmm, böyle yapalım ya. Yapacak bir şey yok. Aa direkt, direkt oldu. Demek Robux'un özelliği buymuş. Şimdi kusursuz yapalım. Perfect. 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 Son bir tane kaldı. Ya son iki tane. Son üç oldu. <laughs> Bir şey diyeceğim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bakalım. Hadi. Şimdi buradan bir çıkalım. Güzel bir silahımızı bir takınalım ya. Şimdi burada mıydı? Yok burada değil. Heh, buradaydı. Şimdi bunun bir karşılaştırma yapalım. İki buçuk vuruyormuş bu. Buysa neredeyse yirmi vuruyor. Vay be. <clears throat> Şu bizim dandik silahımızı da satalım. Evet satmak istiyorum. Bunu sat, bunu sat, bunu da istiyorum. Tamam diğerler, diğerleri bize lazım. Çabuk çabuk çabuk. Para paradır arkadaşlar. Şimdi o zaman şu zombi kesme görevlerine başlayalım yeni kılıcımla. Görüyorsunuz kimsede böyle bir kılıç bile yok. Gidelim gidelim gidelim. Tamam gayet okey. Gayet okey. Şimdi hemen seni bir öldürelim.
Sanki bunların canı mı çoğaldı? Ben böyle yanlış görüyorum. Tamam. Bu iki vuruyoruz. İki vuruyoruz. Çok iyi. Şimdi şu ortadaki görevi de yapmak istiyorum. Tamam. Şu mana işi çok sıkıntı. Bunu nasıl çözeceğim? Dünyanın kadar Robux harcadım bir de. Tamam. Şu kılıcı öldürebilecek miyim? Onu çok merak ediyorum. Başlayalım bakalım. Felaket vuruyor. Felaket vuruyor. Ama öldürdük. Vallahi öldürdük. Şu ışıltı, ışıltılı taşı da kıracağım bu arada. Öl, ölmezsem eğer. Tamam, çok iyi. Bakalım hadi güzel bir şey. Hmm, gayet gayet iyi geldi. Şimdi mağaranın daha da derinliğine gitmek istiyorum da ölür müyüm acaba? Dur şunu bir öldürelim. Hmm, şunları öldüreceğim de öldürene kadar şunları bir kıralım. Hadi bismillah deneyelim. Hadi. Oldu oldu. Tamam. Tamam, level on olduk. Şimdi bir görev falan gelmesi lazım. Diğer dünyaya gidecektim. Dur onları nasıl yapsak? Bir respawn çekelim. Ha dur, üç tane daha mı zombi öldürmemiz gerek? Tamam. Seni de gel öldürelim. Umarım ölmem. yüz yirmi beş canım varmış derken öldüm. Ne diyor? Ee, bir daha ölme. Eyvah. Biraz seninle konuşabilir miyiz? Yok, seninle de konuşamıyoruz. Benim daha da güçlü olmam lazım. Ne yapsam acaba? Şimdi... Aa, enchant basacaktım. Birazcık enchant basalım. Şimdi tamam. Şu kılıca bir basalım güzel bir şeyler. Tamam. Evet. Evet. Niye olmadı? Allah Allah. Kazmaya basabiliyor muyuz? Bakalım. Yok, kazmaya basamıyoruz. Tamam. Şimdi bizden ne isteniyor? İki tane daha bir şey pişir. Pişirelim, zaten hızlı pişirme özelliğimiz var. Hmm, tamam. Top tight, gold, bundan. Hızlı pişir. Ha, o açıkmış zaten. Keşke zırh yapsaydım, onu unuttum ya. Kılıç hiçbir şey yaramayacak ki. Perfect. Perfect. Biraz daha perfect. Ay bu kötü oldu. Eyvah.
Şimdi kötü de parlıyor ya. Ne diyor? Dagger. Neyse kabul edelim. Bir tane daha bir şey pişirmemiz lazım. Bunu da set yapalım. Armor istiyorum. Tamam. Aa, bot geldi. Kullanırız en azından. Bir, iki, üç, pardon. dört. Pardon. Eyvah. Umarım masterpiece falan olur yani. Ah be, kötü oldu. Neyse, sağlık olsun. Tamam, görev yaptık ya. Hadi seninle konuşalım. Tamam, biz enchant yapmıştık. Neyse bir daha yapalım. Şu tozluğumuzu da giyinelim. Hmm, tamam. Minecraft oynayanlar bilir. Bilir, şuna tozluk deniliyor. Neyse. Evet. Hadi buna enchant basalım. Tamam. Biraz daha mı istiyor? Ya da gidelim. Tamam. Acaba şu rünü kılıca basabiliyor muyum? Böyle bir hınzırlık yapabiliyor muyuz? Çabuk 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 çabuk. Kazma, kazmayı seçiyorum. Gayet okey. Umarım ileride pişman olmam ve rün ileride sökülebiliyordur. Tamam tamam tamam. Ne diyor? Her, biz nereye gidiyoruz şu an? Gizli bir yer mi açıldı acaba? Gidelim gidelim gidelim. Seninle konuşmak istemiyorum. Gidelim. Şimdi acaba nereye gidiyoruz? Bu yol nereye çıkıyor? Hmm. Büyücü gibi bir şey görüyorum. Aa, cidden büyücüymüş. Ambiyansa baksana. Tamam. Teşekkür ederim. Bana portal verildi. Şimdi ben ırkımı değiştirmek istiyorum. Hadi ırkımızı değiştirelim. Hmm, ork geldi. Neymiş özelliği? Yok, kötü. Bu da kötü. Kaç tane? sekiz tane kalmış. Korkanın çocuğu olmaz. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bu ne kadar kötü çıkıyor. Umarım pişman olmayız. Ben bundan istiyorum. Angel veya Demon istiyorum. Umarım melek gelir. Eyvah. Ne bu? Çok kötü ya. Yine çok kötü. Arkadaşlar ne oluyor?
Eyvah. Son üç hakkımız kaldı. Son iki. Hadi umarım melek gelsin. Umarım melek gelsin. Son bir. Sana güveniyorum. Yapacak bir şey yok. Ya elf gel. Neymiş özelliği elfin? Neyse. Hiç yoktan iyidir. Daha spin hakkım kalmadı. Kulaklara baksanıza. <laughs> Garip grup bir şey oldu. Şimdi diğer dünyaya mı gideceğim ben? Ya hadi gidelim bakalım. Bizi neler bekliyor? Bizi neler bekliyor acaba? Vay, burası neymiş be böyle? Arkadaşlar iksirlerim var, totemlerim var, param var. Bu dünya diğer videonun konusu olsun arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Robux için like atıp, yorum atıp, e, güzel güzel yorumlarınızı dile getirmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.